Yavuz Selim Caddesi'nde Tarım Kredi Kooperatifi açılıyor. Şimdi gidelim bakalım nereye açılıyor. Şimdi Köfteci Hasan'a geçtik.
Köfteci Hasan da şey pideci, pizzacı, kebapçı, lahmacuncu olmuş hocam ya.
Yani büyüttü işi gerçekten.
Yani işi maşallah büyütmüş.
Ama demek ki
Ama güzel pideleri nasıldır? Lahmacun falan nasıldır? Güzel midir?
bilemiyorum tabii.
Güzeldir herhalde ya. Şeyleri
Evet, şimdi tabii Köfteci Hasan'a gelenler
ne kadarmış bir fiyatlar nasılmış hocam bakalım.
fiyatlar yazmıyor da yazıyor yazıyor.
Adana kebap yirmi sekiz, Urfa kebap yirmi sekiz.
Yazıyor. Evet, Köfteci Hasan'ın fiyatları.
Evet.
Tarım Kredi Kooperatifi buraya açılıyor. Gördüğünüz gibi. İleride File Market var zaten. O da yeni açıldı. İki ay olmadı belki de. Evet, Tarım Kredi Kooperatifi buraya açılıyor. Gerçekten Yavuz Selim Caddesi'ne bir değer daha katacağı kesin.
Allah Allah. Peymacun on lira, lahmacun sekiz lira. Hangisi daha et, et var? Demek ki et koymuyorsun lahmacuna. Ha?
Peymacun kaç para?
Peymacun on lira.
Hmm.
Efendim lahmacun sekiz lira.
Abi.
Hangisi daha pahalı için?
Şimdi kıyma, kıyma için soğan koyabiliyor.
Demek ki et, et yok. Ve kıyma yerine soğan koyuyor.
Soğan, domates.
Soğan tabii. Ama peynir de onu yapamıyor ya. Soğanla gitmiyor.
Ya.
Evet, peymacun. Daha önce biz pir kebaptan denedik.
Ya.
Bir onu beğenmedik pir kebaptan. Şimdi pir kebabı da göreceğiz zaten birazdan.
Şöyle biraz daha bakalım tarım krediye.
Evet, Tarım Kredi'ye bakalım videomuzda.
Şöyle.
Tarım kredi buraya mı açılacak Ahmet?
Evet.
Evet, burası hocam. Tarım kredi var.
Ha, açılışta yağ alabilir miyiz Ahmet? Uygun mudur?
Kampanya, kampanya olur.
Kampanya olur da ne hangi ürünlerde olur bilmiyorum.
Ben sana atarım broşürü.
He, olur hocam, sen at da bir tane bana şey lazım. Hatta eğer uygunsa hemen şey yapabilirsin. Ben sana parasını veririm. Bu Anadolu iyi midir acaba? Anadolu yağı var baksana. Anadolu.
Şöyle bakalım bu tarafa.
Vallahi büyük ihtimalle bu kampanya Anadolu yığmış buraya.
He, herhalde herhalde.
Anadolu'yu kampanya yapacak. Çünkü çarşıda bir açılışta yağda bir kampanyayla başlamıştı.
Herhalde yağda o yapacak.
Öyle mi?
Haziran'da o
Ama ayçiçek var. Olsun, fark etmez, değil mi?
ayçiçek olacaksan zeytinyağı. Ay.
Biz mısır özü kullanıyorduk da.
Onu, onu gene ay alırsın.
Mısır'a pek kampanya yapmıyorlar mısır özüne de. Hayır. Şöyle devam edelim böyle yansımıyor.
Evet. Marketin büyüklüğüne bakıyoruz şimdi. Evet, Erenler Kabristanlığı'na yakın. Yavuz Selim Caddesi. Market bayağı büyük. Market bayağı büyük.
O bayağı büyükmüş hocam ya.
Bayağı, bayağı büyük.
Büyük hocam.
Maşallah. Satılık diyor burası da hocam.
Şuraya kadar. Şurada deposu var.
Burası mı depo?
Yok, burası normal bitiş yeri.
Aa.
Şöyle gösterelim kamerada.
Evet. Yani göründüğü kadar karanlık. Burası da depo.
Burası da depo.
Evet, sokak ışığı yok burada. Yan sokak burası.
Ha, burası depo.
Arkası depo.
Giriş giriş kapısı değil. İleride de
Şöyle bir baktığımızda bayağı uzun var.
Yavuz Selim Camii var orada. Cadde ismini belki oradan aldı.
Biraz şöyle uzunlamasını da gösterelim. Ne kadar uzun var.
Evet, şöyle bir Tarım Kredi Kooperatifi.
Şuradan.
Gerçekten belki Sakarya'daki en modern binalardan bir tanesinde.
Gerçekten çok güzel bir binaymış.
Bina güzel.
Evet, çok güzel bir bina. Yeni yapıldı zaten. Bir buçuk yıllık bir bina.
Ya uzun süre dükkanları boş kaldı.
Hayır.
İşte Köfteci Hasan geldi. Tarım Kredi geldi. Bunlar kalıcı dükkanlar oldu üstelik.
Ve çok da değerli bir cadde ya burası.
Bina için. Bina için.
Evet hocam, çok iyi.
Şimdi
Buradan vurup İstanbul'a çıkabiliyorsun hemen.
ya bu binayla
O kadar güzel bir avantajı var buranın.
şu binayla bu file marketin olduğu bina eş zamanlı yapıldı.
Bak biz bizim olduğumuz yerden bile e, sizin bu şeye çıkabilmek için bir sürü bir yer gidiyoruz ha orada.
Aynı zamanlarda yapıldı.
Biz merkezdeyiz yani.
Evet, şimdi Sakarya Endüstri Sakarya Endüstri Market'i de görelim.
Burası dışarıya çıkmak çıkış çıkış yolu
Bahçe yapı ma- malzemeleri.
Aa Ahmet şu şeyden ne kadar güzel, bakar mısın Ahmet? Baksana şuna. Ne güzel değil mi?
Bilgisayar koltuğu.
Evet.
He, şu, şu çok güzel dizaynı.
Evet, şunlar klasik oluyor.
Sırt yumuşak olsun diye herhalde o da.
Bu tabi
Vallahi çok güzel değil mi Ahmet? Hem terletmez baksana.
Güzel.
Hava alıyor.
tasarım.
Sırt hava alıyor baksana.
Doğru.
Evet, bahçe yapı market.
Tamamen kapatmıyor yani.
Bahçe yapı market de işte bu caddeyi ağacı ışıklandırmasıyla bu caddeye katkı sunan bir marketimiz.
Daha iyi. Ha? Ahmet bu ne?
Evet, şimdi file markete geldik. File marketin şu binanın sütunları bana ilginç gelmişti. O sütunları niye yaptılar acaba? Yukarı cam mekan mı yapacaklar gibi bir düşünce oluşmuştu. Ancak yok, süs amaçlı yapıldı. İşte file market burada kapanmak üzere. Saat dokuzu geçti. Muhtemelen file markette gördük.
Evet, Tarım Kredi Kooperatifi Yavuz Selim Caddesi'ne hayırlı olsun. Şimdi biz Pirkebap'a doğru gideceğiz. Evet, Edeler Market. Edeler Market. Bugün ay dolunay ya doğru dönecek mi yoksa dolunaydan mı düşüyor? Evet. Geri geliyor. Ayın on beşi geçmiş herhalde. Hicri takvimde. File Market de burada. Maske var mı yanında abi?
Bak.
E, ben almadım. Ben dışarıda kaldım. Kitleme ya, ben beklerim.
Oğlum maske yok mu?
İyi o zaman kitlemeyeyim ya.
Ben beklerim. Ben gündüz girdim zaten.
Unuttun mu sen o?
Bugün girdim. Zaten File Market kapanmak üzere. Evet, Edeler Dondurma. Şu anda insanlar herhalde çay içiyorlar. Edeler Dondurma da oldukça kalabalık. Şu pastanede karşıda var zaten. Aykut Ekmek. Şimdi Turuncu Kafe olmuş ismi. Evet arkadaşlar, şimdi File Market'e girdiler. Bu da oldukça modern bir binada. Evet. File Market bayağı çalışıyor şu anda. Müşteri olarak.
Evet, A yüz bir kapıda. A yüz bir kapıda da geldi. Hemen ileride A yüz bir var. O marketten gönderiyor. Yani niye burada? İşte bu cadde park etmeye müsait olsa gerek. Evet. Gerçekten File Market kapanışa doğru iyi müşteri alıyor. Gelen çıkan eksik değil. Yani bu caddede yaşayan insanlar alışveriş yapmıyor burada sürekli. Yoldan geçenler, Edelere uğrayanlar, e yazın özellikle Edeler dondurma uğrayanlar alışverişini yapıyor.